Merhaba arkadaşlar, Coğrafya Portalı kanalımıza hoş geldiniz. Sınav tadında mı serimizde 3. videomuzda birlikteyiz. Daha öncekilere ulaşmak isterseniz yine oynatma listelerine bakabilirsiniz. Bunun yanında atanmak isteyen arkadaşlar kanalımızı takip edip bizi izleyip atanmak isteyen arkadaşları yoruma bekliyoruz. Yorumlarını yine talep ediyoruz. Bunun yanında birçok arkadaş yorum yapıyor. Yani bakmaya çalışıyorum. Hani o an denk geliyor, giriyorum. Süremin olduğu, tabii vaktimin olduğu kadar. En son yapılan tabii yorumları dikkate alıp oradan başlıyorum. Bazı yorumlara cevap veremiyoruz ne yazık ki. Hani hepsine cevap verme gibi bir ihtimalimiz söz konusu olmuyor. Yine o yorumlarda bazı arkadaşlar bu tür yorumlar yapıyor. Uğur arkadaşıma yine teşekkür ederim. Tabii onlardan sadece birisi. Daha çok kişi var. Onlara da teşekkür ediyorum. İnşallah söyledikleri bizim için daha iyi şekilde olur. Bizim burada özellikle bahsettiğimiz kısımlardan birisiydi. Ki çok fazla izlenme yok ama çekmeye devam ettiğimizi önemseyen ya da önem veren arkadaşlardan birisi. Ve bu şekilde videomuza başlamış olalım. Türkiye Kuzey Yarımküre'de yer alır. Bu durum Türkiye'nin güneyinden kuzeyine doğru gidildikçe bazı özelliklerin değişmesine neden olur. Aşağıdakilerden hangisi bu yönde değişen özelliklerden biri değildir? Saat dilimleri boylama göre değişir. Yani Türkiye'nin enlem değerleri kuzey yarımkürede olmasına bağlı değişen bir şey değildir. Bu Türkiye'nin boylam değerleri doğu batı yönündeki durumuyla alakalı olarak karşımıza çıkmaktadır. Kalıcı kar sınırı enleme göre değişiklik gösterir. Cisimlerin gölge boyu yine yarımküre ile ilgili bize bilgi veren noktalardan birisi değişim yönü özellikle. Deniz suyu tuzluk oranı aynı şekilde, güneş ışınlarının yere düşme açısı aynı şekilde ama saat dilimlerini burada dikkate almadık. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyelim. Tabi bu serimizi bilen arkadaşlar vardır. Hangileri sizin için çıkma ihtimali daha yüksek sorular, bunları da yine yorumda belirtebilirsiniz. Diğer sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye arazisinin henüz oturmamış ve genç olduğunun kanıtları arasında gösterilemez? Yarımada ve körfezlerin fazla olması kıyıdaki girinti çıkıntıyla alakalıdır. Bu Türkiye'nin genç oluşumlu bir arazi olduğunu göstermez. Ancak akarsuların denge profiline ulaşmamış olması, toptan yükselmesi, 3. zamanın sonlarında özellikle de 4. zamanda yükselmenin kanıtları arasında, genç oluşumun kanıtları arasında verilebilir. 3. zamanda aşınıp deniz seviyesine yaklaşan düzlüklerin 4. zamanda toptan yükselmesi ki akarsuların denge profiline ulaşmamış olmasında etkili bir kriterimizdi. Değişik yörelerimizde sık sık depremler meydana geliyor. Bu da fay hatları genç oluşumla alakalı bir süreçtir.
Volkanizma sonucu oluşan dağlar ve fay alanlarına sıkça rastlanması yine genç oluşumlu olduğumuza kanıt olarak verilebilecek özellikler arasındadır. Ancak dediğimiz gibi A şıkkını daha çok kıyıdaki girinti çıkıntıyla doğal liman, koy körfez, yarımada kısmını bununla açıkladığımız için doğru cevabımız A şıkkı oldu. Türkiye'nin yer şekilleri çeşitli jeolojik zamanlardan bugünkü durumunu kazanmış. Jeolojik zamanlar ve o dönemde meydana gelen Türkiye ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlış verilmiştir? Üçüncü jeolojik zamanda özellikle güneyde Toroslar, Kuzey Anadolu dağları kuzeyde oluşmuş. Bu doğru bir eşleştirme. Dördüncü zamanda özellikle kıyı ile ilgili birçok şey oluşmuştu. İstanbul ve Çanakkale boğazlarının oluşumu yine dördüncü zamanda karşımıza çıkıyor. Birinci jeolojik zamanda masif araziler, taş kömür yatakları yine oluşmuş. İkinci jeolojik zaman Ege Denizi değil. İkinci jeolojik zaman üçüncü zamana hazırlık. Özellikle Tetis Denizi dibinde tortuların birikmesi gibi durumları orada dikkate alabiliyoruz. Ege Denizi'nin oluşumu ise dördüncü zaman olarak da değerlendirilebiliyor. Üçüncü jeolojik zamanda birçok yeraltı kaynağı oluşmuş. Petrol, bor, tuz, linyit yataklarının oluşumu bu döneme karşılık geliyor. O yüzden burada yanlış eşleştirilen D şıkkı olarak dikkate alınabilir. Dördüncü sorumuzda aşağıda birlikte verilen göl oluşum türü ve havza özelliği ile ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Sapanca, Güney Marmara kısmına yakın bir alanda Çatalca Kocaeli ile bu iki alan arasında karşımıza çıkıyor. Oluşumu tektonik ve Sapanca özellikle Çark Deresi yardımıyla sularını Sakarya Nehri, oradan da Karadeniz'e ulaştırıyor açık havza. Van lav set kapalı havza özelliği gösteriyor ki Nemrut Dağı'ndan çıkan lavların bir akarsuyun önünü kapatmasıyla oluşmuş. Çıldır heyelan set değil volkanik set, açık havza özelliği doğru ama böyle bir eşleştirmeden bahsedemiyoruz. Marmara alüvyal set açık havza özelliği gösteriyor. Ege'de bulunuyor. Burdur tektonik ve kapalı havza özelliğine sahip bir gölümüz. O yüzden yanlış eşleştirilen C şıkkı olarak değerlendirilebilir. Heyelan set göllerine Tortum, Sera, Abant, Yedigöller, Zinav, Borabay gibi gölleri örnek verebiliyoruz. Aşağıda Türkiye'de bulunan bazı barajlar ve bu barajların yapılış amaçları eşleştirilmiştir. Baraj gölü olarak Atatürk verilmiş. Sulama ve enerji üretimi için ki Türkiye'nin en büyük baraj gölü olarak karşımıza çıkıyor. Keban enerji üretimi. Borçka Artvin'de sulamaya duyulan gereksinim daha az olduğu için burada temel amaç sulama değil. Oymapınar Manavgat ki özellikle baktığımızda burada ki kuruluş amacını dikkate aldığımızda buradaki boksit yani alüminyumu işleyen fabrikanın enerji ihtiyacını karşılamak için kurulmuş bir barajdır Manavgat üzerinde. Yani amacı enerji üretmek. Almus, Suat Uğurlu, Hasan Uğurlu, Yeşilırmak üzerinde sulama, taşkın kontrolü, enerji üretimi gibi alanlarda amaç olarak güdülmüştür.
O yüzden burada yanlış eşleştirilen Borçka enerji üretimi olması gerekiyordu. Bu sulama yanlış bir eşleştirme çünkü oradaki iklim olanaklarına, iklim durumuna baktığımızda sulamaya duyulan gereksinim daha az olmakta. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de aşağıdaki rüzgarların hangisinin oluşumunda önemli ölçüde topografik yani yer şekillerinin etkisi söz konusudur? Yıldız, Poyraz, Lodos, Samyeli ya da keşişleme dediğimizde Türkiye'nin kuzey yarımkürede bulunması enlem etkisiyle ortaya çıkan bazı rüzgarlar olmakta. Ancak fön için bir dağı aşarak diğer yamaca geçtiğinde sürtünmenin de etkisiyle kuru havanın sıcaklığı arttırma durumu dikkate alınır. Yani mutlaka dağı aşması ya da orada yer şeklinin dağlık bir durumda olması ve o dağdan aşağı doğru inen bir havadan ya da rüzgardan bahsediyoruz. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Endemik bitkiler bir yere has, o yere özgü bitkilerdir. Sığla ağacı ya da günlük ağacı diyoruz. Endemik bitkiler içerisinde yer alır. Yağı kozmetik sektöründe kullanılır. Yukarıdaki haritada numaralandırılmış alanlardan hangisinde sığla ağacının yayılış alanı doğru olarak gösterilmiştir? Türkiye'de sığla ya da günlük ağacı Muğla Köyceğiz çevresinde karşımıza çıkmakta en karakteristik olarak. O yüzden burada doğru cevabımızın C şıkkı 3 numaralı merkez olduğunu söyleyebiliriz. Özellikleri verilen toprak türünü bizden istemiş. Organik madde bakımından zengin. Üzerinde genellikle buğday tarımı. Yıllık yağış miktarının 400 ile 700 mm olduğu yerlerde yaygın. Ankara, Eskişehir, Yozgat çevresindeki platoluk alanlarda yaygın olarak bulunur. Kahverengi orman toprakları Türkiye'de özellikle yağışın biraz daha fazla olduğu Karadeniz kıyı kesiminde, Karadeniz ikliminde görülür. Çernezyom toprakları Kuzeydoğu Anadolu, Terrarosa toprakları Akdeniz, Laterit toprakları zaten Türkiye'de orijinal laterit yok. Lateritleşme var ki o da Doğu Karadeniz'de. Ama yukarıda bahsedilen özellikle İç Anadolu'da bazı alanlarda yağışın 400 ile 700 mm arasında olduğu bu toprak tipimiz kestane renkli bozkır topraklarıdır. O yüzden A şıkkı doğru cevabımız oldu. 1927'den 1960'a kadar olan dönemde Türkiye'nin nüfus özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Çok çocuklu aileler bazı vergilerden muaf tutulmuştur. Bu doğru çünkü nüfus artış hızını arttırıcı bir politika vardı ve bazı teşvikleri orada gördük.
Gebeliği önleyici ilaçların satımına yasak getirilmiş. Yine nüfus artış hızını arttırıcı bir politikanın amaçları ya da özellikleri arasında. İkinci Dünya Savaşı'nın etkileriyle doğum oranları çok azalmış. Ki burada baktığımızda seferberliğin ilan edilmesi ve onun dışında sağlık hizmetlerinin kötüleşmesi, ekonomik durumun kötüleşmesi bundaki önemli etkenlerdir. 1940-45 yılları arasında nüfus miktarı kısa bir süre içinde azalmış olsa da savaş sonrası tekrar artmıştır. Türkiye'de hiçbir sayım döneminde, yani 1927'den şu anki döneme kadar hiçbir sayım döneminde nüfus miktarı azalmamıştır. Azalan nüfus artış hızıdır. O yüzden bu yanlış bir ifade. Çok çocuklu anneler farklı şekillerde ödüllendirilmiştir. Bu da doğru bir ifade. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıdaki haritada işaretli kıyı bölgelerden hangisi yoğun nüfuslanmış alanlar içerisinde yer almaz? Doğu Karadeniz kıyıları yoğun nüfustur. Çünkü kıyıda iklim daha uygun ve iş imkanları iç kısımlara göre daha fazladır. Fındık tarımı, balıkçılık bunlardan birkaç tanesi. 5 numara Bafra ki Samsun çevresi. Bu alan yine tarım, onun dışında sanayi, ulaşım gibi birçok etkene bağlı olarak yoğun nüfuslanmıştır. İzmir çevresi yoğun nüfuslanmıştır. Mersin merkezi vermiş. Yine Adana yoğun nüfuslu alanlar arasındadır. Ancak Teke ve Taşeli yarımadaları için aynı şeyi söylemek mümkün değildir. Dağlık engebeli alanlar ve karstik arazinin varlığı burada nüfusun seyrek olmasına sebep olmuştur. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu, 2 numaralı yer olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de köyaltı yerleşmelerinin özelliklerinden biri değildir? Ekonomik etkinliklerin tarım ve hayvancılığa dayalı olması. Genelinde bu faaliyetleri görüyoruz. Dağınık tip yerleşmeler daha yaygın köyaltı yerleşmelerinde. Su kaynaklarına yakın olması, genellikle küçük ve az nüfuslu olmaları ama kent merkezlerine yakın olma gibi bir şartımız söz konusu değil. Ya da özelliklerinden birini bu şekilde sayamıyoruz. Bazıları kalıcıydı, bazıları geçiciydi. Bunun yanında baktığımızda Türkiye'nin çeşitli yörelerinde farklı ekonomik faaliyetlere bağlı olarak bunun yanında işte köyaltı yerleşmelerinin ortaya çıkış sebepleri arasında devlete ait arazileri kazanma isteği, bağımsız yaşama isteği, aileler arasındaki anlaşmazlıklar gibi durumlarda bunların oluşmasında etkenlerimizi oluşturuyordu. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de sulama imkanlarının gelişmesi bazı tarım ürünlerinin yetişme alanını genişletmiştir. Bu duruma örnek olarak aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisi gösterilir? Çay öyle sulamayla tarım yapılan bir ürün değil. Çay için nemlilik oranı yüksek ve belli bir yağış miktarı gerekmektedir.
O yüzden bunu eledim. Şimdi haşhaş ve kenevir. Tabii ki sulamayla bazı alanlarda artış gösterebilir. Ama sulama gelişirse devlet izin vermedikçe bu tarım ürünlerinin alanının genişlemesi söz konusu değildir. Devletin izni ile üretilen ürünlerdir. Pamuk ki sulamayla özellikle GAP'la birlikte Güneydoğu Anadolu'da alan artışı en fazla olan üründür ve Türkiye'nin bazı yörelerinde sulamayla tarımı kolay bir şekilde özellikle Akdeniz, Ege gibi alanlarda yapılabilmektedir. Zeytin için sulama değil, kış ılıklığı daha önemli bir faktördür. Yani kış ılıklığı yoksa sulamanın gelişmesi bir anlam ifade etmiyor. O yüzden doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıda verilen hayvancılık faaliyetlerinin hangilerinin dağılışında doğal çevre koşullarının etkisi diğerlerine göre daha azdır? Bu tür sorular klasik. Kümes hayvancılığı kapalı alanlarda yapılır. Besi hayvancılığı kapalı alanlarda yapılır. Bunların iklimden etkilenme durumu oldukça az. Yani devede kulak şeklinde söylenebilir. Çünkü kapalı alanda yapılıyorlar ve iklim olaylarından, doğal koşullardan etkilenme durumu oldukça azdır. O yüzden doğru cevabımız 1-3 B şıkkı oldu. İpek böcekçiliğinde dut yaprakları olduğu için hani burada etkilenme durumunu dikkate alabiliyoruz. Yine bitki sonuçta dut ağacından bahsediyoruz. Balıkçılık ki doğal çevre koşulları içerisinde sadece iklim yoktur. Oradaki yer şekilleri, oradaki baktığımızda tabii denizdeki tuzluk oranları ya da oksijen oranı gibi birçok durum dikkate alınabilmektedir. B şıkkını doğru cevap olarak aldık. Yukarıdaki maden ve madenin çıkarıldığı şehir eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Bakır, Artvin, Murgul. Krom özellikle Elazığ, Guleman çevresi, Erzincan, bunun yanında Muğla, Köyceğiz, Dalaman çevresidir. Soma'da lignit vardı. Demir, Sivas, Divriği, Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi, Boksit, Konya, Seydişehir, Antalya, Akseki, Keçiborlu'da kükürtü dikkate alıyorduk. O yüzden 1 ve 3 B şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Sıradaki sorumuzda yukarıdaki illerden hangileri birlikte verilen endüstri kolu için gerekli ham madde bakımından zengindir? Afyonkarahisar et ve süt ürünleri bakımından zengin. Et ürünleri işte sucuk deyince akla gelen yerlerden birisi. Kırıkkale petrokimya buraya özellikle Ceyhan'dan boru hattıyla taşınıyor. Yani burada petrol çıkarılmıyor. Zonguldak orman ürünleri ki Çaycuma gibi alanlar, kağıt mesela, kereste fabrikaları, buradaki orman varlığı ham maddeye bağlı olarak gelişme göstermiş. İstanbul pamuklu dokuma, burada ulaşım pazarlama imkanları ki Kayseri'de aynı şekilde ulaşım pazarlama. Bu iki yer çok kullanılır. İstanbul ve Kayseri'de ham madde değil pamuklu dokumanın gelişmesindeki etkenimiz. O yüzden 1 ve 3 yani burada B şıkkı doğru cevabımız oldu.
Azerbaycan ve Hazar bölgesindeki enerji kaynağının güvenli, ekonomik ve çevre sorunu oluşturmayan bir boru hattı sistemi aracılığıyla Azerbaycan, Gürcistan üzerinden Ceyhan'a taşınmasını sağlayan boru hattı hangisidir? Ki Azerbaycan'dan özellikle Bakü, Gürcistan'dan Tiflis ve Ceyhan'a kadar ulaşan bu boru hattımız BTC dediğimiz Bakü-Tiflis Ceyhan ham petrol boru hattıdır. Rusya, Türkiye doğalgaz, zaten bahsedilen şey petrolün taşındığı bir boru hattı. O yüzden doğalgaz taşınmıyor. Irak, Türkiye ki geldiği yer Azerbaycan olduğu için almıyoruz. Türkiye, Yunanistan ki bu da doğalgaz, yani petrol taşınan bir boru hattından bahsediliyor yukarıda. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Ülke sınırı içerisindeki her türlü mal ve hizmetin alım satımına iç ticaret denir. Türkiye'de iç ticaret hareketli bir yapıya sahiptir. Bu hareketliliğin nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Transit taşımacılığın gelişmesini sağlayan boğazların varlığı transit ticarette ya da özellikle uluslararası ticarette önem taşımaktadır. Bu iç ticarette etki etmiyor. İklim çeşitliliğine bağlı olarak farklı ürünler ki bir yerde yetişen ürün diğer yerde yetişmiyorsa ikisi arasında tarım ürününe bağlı ticaret gelişir. İşte Antalya'da yaşıyorsunuz, ticaretle uğraşıyorsunuz, fındık alacaksınız, Karadeniz'e gidersiniz. Ya da tam tersi Karadeniz'de bir yerde yaşıyorsunuz, turunçgil alacaksınız, genelde Akdeniz'i tercih edersiniz. İşte bu da iki bölge arasında tarıma dayalı ticareti geliştirir. Bazı madenlerin çıkarıldığı ve işlendiği yerlerde farklılık, yine madenlerin farklılık göstermesi, nüfus ve sanayi tesislerinin ülke içindeki dağılımdaki dengesizlik. Mesela batıda sanayi daha fazla. Örneğin batıda otomotiv sanayisi daha çok gelişmiş. Orada üretilen otomotiv ya da parçalar olmayan yerlere pazarlanıyor. Balıkçılığın yapıldığı kıyı kentlerinden deniz kıyısı olmayan bölgelere deniz mahsulleri yine olan olmayan yer farklılık yine etkili olmuş. O yüzden A şıkkı doğru cevabımız oldu. Antalya iline tatile giden bir aile aşağıdaki turistik yerlerden hangisini ziyaret etmiş olamaz? Termessos, Mira, Perge, bunun yanında Aspendos Antalya'da bulunan önemli turizm mekanlarıdır. Afrodisyas ise Aydın'da yer aldığı için Antalya'da bulunan bir merkez olarak değerlendirmiyoruz. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet arkadaşlar, bir video çözümünün daha sonuna geldik. Yorum ve görüşlerinizi dediğim gibi atanacak arkadaşların özellikle yorumlarını aşağı bekliyorum. Hangi sorular çıkma ihtimali yüksek sorular olabilir sizin için? Onları da yine alabiliriz. Size iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.